Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iyi bir battaniye yapmak için neler yapmamız gerektiği ile ilgili bilgiler öğreneceğiz. Nasıl bir yumuşak bir battaniye elde edebiliriz? Bu şeritlerde renkten renge geçerken ip geçişlerini nasıl yapabiliriz? İpimiz bittiğinde düğüm yaptığımızda o düğümü nasıl saklarız? İp saklama yöntemleri, bunun gibi bilgilerden bahsedeceğiz. Battaniyeleri hangi iplerle örmemiz gerektiği ile ilgili bilgilerden bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili çok sorular geliyor. O yüzden bunlardan size kısaca bahsetmek ve göstermek istiyorum. Öncelikle bir battaniyeye nasıl bir iple örmemiz gerekiyor? Mesela ben şerit battaniyelerde genellikle Kartopu Baby One kullanıyorum. Bakın bu şekilde Kartopu Baby One kullanıyorum. Bütün bu şerit battaniyelerimde bunu tercih ediyorum. Oldukça güzel, yumuşak bir battaniye oluyor. Nako Elite Baby kullanılabilir. Ama o birazcık daha kalın ve sert bir ip olduğu için daha sert bir battaniye olacaktır. Alize Happy Baby kullanılabilir. Yani bütün battaniyeyi Alize Happy Baby ile ördüğünüzde daha sinik bir battaniye olacaktır. Ama tabii ki yapan arkadaşlarımız mevcut. Yani yapılıyor. Mesela başka ne olabilir? Alize Cotton Gold'da yapan arkadaşlarımız da var. Himalaya Everyday Baby Luxe'le yapan arkadaşlarımız var. Yani onlarla da olabilir. Hani ben kullanmadım hiç o ipleri. Ama hani yapan arkadaşlarımız mevcut. Himalaya'nın ipi de bir nebze olsun Kartopu Baby bana hani andırıyor. O da yumuşak olacaktır. Onunla da yapabilirsiniz. Natürel Baby ile yapan arkadaşlarımız var. O da hani onlarla daha kalın. Mesela Alize Cotton Gold ve Alize Cotton Gold ve Natural Baby ile yapılırsa daha kalın düşecektir. Ama yapılabilir tabii ki. Ben hani benim tercihim bütün şerit battaniyelerimde, bakın şerit battaniyelerde diyorum, Kartopu Baby One'ı kullanıyorum. Ve bunun için de tığım 5 numara 3 milimlik bir tığ kullanıyorum. Bu battaniyeleri örerken çok sıkı örmemeye çalışın. Eğer çok sıkı örerseniz böyle kabuk gibi bir battaniye elde etmiş olursunuz. Gevşek örmeye çalışın. Ama eğer bu numarayla örüyorsunuz ve ben çok sıkı örüyorum, hani battaniyelerim çok sıkı oluyor diyen arkadaşlarımız var. O zaman ne yapacaksınız? Numaranızı 3,5 yarım milim daha artıracaksınız. 3,5 milimlik tığla öreceksiniz. O zaman büyük ihtimalle zaten olacaktır. Hani eliniz sıkıysa olacaktır o zaman.
Şimdi bir şerit battaniye için kaç tane ip gider? Bu şerit battaniyelerimizde 90 santim, yani 90 çarpı 90, 90 santimlik bir battaniye için toplamda yukarıya doğru 6 tane şöyle 6 tane motiften oluşuyor. Benim yaptığım 90 santimlik battaniyeler. Yani hani eğer dediğim gibi eliniz sıkıysa daha hani 7 motifle de olabilir. Ama elinizi sıkı tutmamaya çalışın. Bunu her zaman söylüyorum, tekrarlamış olayım. 6 tane böyle motif yapıyorum. Bazen ikili, iki renkli, bazen üç renkli yapıyorum. Hani tek renk yaptığım olmadı hiç. Ama tek renk yapacak olursam 9 tane ip gidiyor arkadaşlar. Eğer 3 renkli yapıyorsam her bir rengimden 3'er tane ip almam gerekir. 3 renkli yapıyorsam mesela ben bu battaniyeyi yeşil, beyaz ve gri yapacağım. 3 tane yeşil, 3 tane beyaz, 3 tane gri almam gerekiyor. Eğer 2 renkli yapacaksam 9 ip gittiği için 5'er tane almam lazım. İplerim eksik gelmesin diye. Yani hani 4,5 4,5 kullanmış olacağım. Onun için de mecburen 5'er tane ip alacağım. Bunun için dediğim gibi iki renklilerde 5'er tane, hani 10 tane almam gerekiyor. 3 renklilerde 3'er tane bu renklerden işte 3 yeşil, 3 beyaz, 3 gri şeklinde. Toplamda 9 tane ipimiz gidiyor. 90 çarpı 90'lık bir battaniyeye. Eğer 1 metre yapacaksak ona da 10 tane ip gidecektir. Yani mesela 3 renkli ise 4'er tane ip almanız gerekir. Eksik kalmasın diye. Yani arkadaşlar iplerinizi fazla almaktan zarar gelmez. Kalan ipinizi bir patik örersiniz, bir şey örersiniz. Mutlaka değerlendirilebilir. Evet, şimdi ip geçişi nasıl olur? Bundan bahsetmek istiyorum. Bakın battaniyelerimizin arkası önü kadar önemli. Yani önü ne kadar düzgünse arkası da o kadar düzgün olması gerekiyor. Eğer astarsız bir battaniye yapıyorsanız aldığınız, hani yaptığınız müşteriniz arkasına da bakar. Yani arkasında hiçbir hani çirkin bir görüntü olmamalıdır. İp geçişlerinde ipleriniz bu arkalardan böyle gözükmemelidir. Düğüm yaptığınız zaman o düğümler önde veya arkada gözükmemesi gerekir. Şimdi burada ip geçişlerini de her zaman battaniyemin sağ tarafında yapıyorum ben arkadaşlar. Burada hep sağ tarafında yapıyorum. Mesela buradan 4 tane sıra saydım ve sağ tarafına geldim. Şimdi ipimi alacağım.
Şöyle bakın uzunca şu kısmı şöyle uzunca bırakıyorum. Tutuyorum. Şimdi burada bazen arkadaşlarımız hani başka bir şeye başlarken böyle hani sabitlemek için şöyle düğüm yaparız. Bakın böyle düğüm yaparız. Sonra da birleştiririz. Hani sağlam olduğunu düşünürüz. Bakın şimdi nasıl bir görüntü olacak. Şu anda bunu ben deneme amaçlı yapıyorum. Şimdi bakın şöyle yaptığımızı varsayalım. Döndürüyorum arkayı. Şu düğümü gözüküyor mu? Bakın bu düğüm. Bakın şu düğüm burada şöyle top top gözükecektir. Bu da arkada, yani şu kısımda top top bir şey var. Yani bu da çok kötü gösterecektir örgünüzü. O yüzden orada düğüm yapmıyoruz. Şimdi şöyle takacağım tekrar. Şöyle uzunca biraz bırakıyoruz. Çünkü bu kalan ipimizi arkada gizleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Bakın şöyle tutuyorum. İpim hani bu renk yeşil ipim tığımda takılı, tığımda. İpi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şöyle arkadan şu yeşil ipimi tutup şöyle iyice çekip sıkıştırıyorum. Daha sonra hemen şöyle dibine bakın. Hemen dibine batıyorum. Bakın ip almadım. Hemen dibine batıyorum. Arkada da bu iki ipimi şu iki ipimin şöyle altından, yani tığımın üstünden alıyorum. Çünkü bunları gizlemem gerekiyor. Sonra beyaz ipimi alıyorum ve burada bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra şu beyazı çekiyorum. Yeşili çekiyorum ki yeşil hani orada bol bol durup kendini belli etmesin. Şimdi ipi geçişimizi yaptık. Sık iğnelerimizi örmeye devam edeceğiz. Burada bakın yanındakine batıyorum. İplerim hep tığımın üstünde. Yani tığım hep iplerin altından. Şu arkadaki iplerin altından olacak. Onları arkada gizlemiş olacağım. Bakın. Şimdi şöyle gizliyorum onları. Bakın hep tığımı şu şekilde battığım zaman tığım o iki ipin altında kalacak. Bu iki ip tığımın üzerinde. Şöyle birazcık örelim. Bakın şöyle şimdi örüyorum. Orada bir şey göstermek istiyorum size.
Sonuna kadar iplerimizi uzun tuttuğumuz için hiç sökülme veya ipin çıkma gibi bir ihtimali olmayacak. O yüzden ipimizi uzunca tutuyoruz ve burada hem yeşil ipimizi hem de bu taktığımız beyaz ipimizi yürütüyoruz arkadaşlar. Hemen hemen şöyle bir sıra kadar yürütmüş oluyoruz, gizlemiş oluyoruz. Böylece yapmış olduğumuz iş çok sağlam olacak. Eğer ipinizi küçük bırakırsanız orada sökülme ihtimali olabilir. Ama bu şekilde mümkün değil. Şimdi bakın döndürüyorum ip. Gizledim onları. Şimdi döndürüyorum. Bakın. Ayırayım şöyle. Bakın burada gizlerken böyle hani görüntüler, böyle iplerimizin çıkmış olduğu görüntüler. Bunun içinde tutuyorum bu yürütmüş olduğumu ipimi. Şu baştan şöyle elimi sabitliyorum ve şöyle iyice çekiyorum. Beyazı çektim. Yeşil çekiyorum. Bakın yeşiller de çıkıntılı. Şöyle çektiğim zaman dümdüz, hiç belli olmayan geçişimiz, gizlediğimiz ip hiç belli olmayan bir görüntü. Gayet de temiz oldu arkadaşlar. Hani arkadaki bu düzenlemeyi de mutlaka yapın. Şimdi benim için bu kadar yeterli. Devam edeceğim örgüme. Daha sonrasında bunları arkadan keseceğiz. Şöyle geleyim, keseceğiz beraber. Şimdi bunları şöyle kesiyorum. İşte gayet tertemiz bir görüntümüz mevcut. Şimdi örüyoruz diyelim, hani bunu örüyoruz, devam ediyoruz. Devam ederken ipimizin bittiğini düşünelim. Şimdi o kısmı da size göstereceğim. İpimizin bittiğini ve düğüm yapmak zorunda kaldığımızı düşünelim. O düğümleri nasıl yapmamız gerekiyor ve o düğümleri nasıl gizlememiz gerektiğiyle ilgili bir bilgi vereceğim size. Aynı zamanda da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir iki sıra daha öreyim. Sonrasında bu bilgiyi de vereyim. Şimdi burada ipimiz bitti. Yeni bir ipe geçmemiz gerekiyor. İpimizi alıyoruz. Düğüm yapacağız. Düğüm yaparken şöyle hemen ucundan bir düğüm yapmayın arkadaşlar. O zaman düğümünüzü gizleyemezsiniz. Düğümümüzü yaparken yine şuradaki ipimizi genişçe bırakıyoruz, yani uzunca bırakıyoruz. Ve şöyle şu tarafında bir düğüm yapıyoruz. Yani şuradaki iplerimiz uzun kalacak. Bakın.
Gördünüz mü? Şöyle uzun kalacak. Yani buradaki ipimizi hani düğüm yapayım şurada hiç kalmasın. İşte o düğümü saklayamazsınız ve battaniyenizin bazen bu düğümler ön kısmına, bazen arka kısmında çok kötü bir görüntü verir. Şimdi iplerimizi bu şekilde uzun bıraktık. Şimdi bakın öreceğim. Onu nasıl sakladığımı size göstereyim. Şöyle örerken düğümünüz geldi. Tutuyorum bunları şöyle. Yine aynı şu ip geçişinde ipimizi sakladığımız gibi bunu da orada saklayacağım. Bakın. Şöyle çekiyoruz da. Bakın bu kalan iplerimiz yine tığ bu iplerin altından geçecek. Ve o ipi arkada saklayacağım. Ve hiçbir düğüm orada görmeyeceksiniz. Onu da göstereceğim. Şimdi şöyle çekerek, hafif çekerek, şöyle çekerek gizleyin arkadaşlar. O yüzden bu düğümler çok önemli. Bunlara özen gösterin. Bazen arkadaşlarımız bir düğüm yapıyorlar. Hep arkalarında, önlerinde o düğümler kendini belli ediyor. Bunu yapmayın. Evet, şimdi bakın arkayı çeviriyorum. Evet, bu şekilde düğümümüzü saklamış olduk, ipimizi saklamış olduk. Burada kalan ipimizi de keseceğiz. Evet, bakın uzun düğüm yapmamızın güzelliği bu. Eğer küçük bir düğüm yapmış olsaydınız, yani küçük iplerinizi uzun bırakmamış olsaydınız bu ipler buralardan çıkmış olacaktı. Kesmek zorunda kalacaktınız ve bu düğümün sökülmesine sebep olacaktı. Bu da o yüzden bunlara dikkat edelim. Uzun düğümler yapalım ve düğümümüzü gizleyelim, iplerimizi gizleyelim. Böylece tertemiz bir battaniye olacak. Arkasına hiç astar yapmaya gerek kalmayacak. Yani astarsız istendiği zaman ben ne yapacağım korkusu veya tedirginliği olmayacak. Nasıl gizleyeceğim bu olmayacak. Tertemiz güzel bir battaniyeniz olmuş olacak arkadaşlar. Evet, benim vereceğim bilgiler bu kadar. Yani bir battaniye yaparken bunlara dikkat ettiğimiz zaman gerçekten hani böyle tertemiz bir battaniyeniz olmuş olacaktır. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Umarım ne kadar çok konuşuyorsun <laughs> dememişsinizdir arkadaşlar. Çünkü bu bilgileri ancak hani konuşarak ve birkaç sırada göstererek sizlerle paylaşabilirdim. Çok istek gelmişti bununla ilgili ve sizlerle de yaparken de sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım faydalanabilirsiniz bu bilgilerden. Hepinize Bol siparişli günler, bol kazançlı günler dilerim. Umarım çok yapar, çok satarsınız. Hediye edebilirsiniz, çocuklarınıza yapabilirsiniz, satabilirsiniz, evinize katkıda bulunabilirsiniz. Hanımlarımız için gerçekten çok güzel bir model ve iş diyebilirim. Hani eve katkıda bulunmak için. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar dilerim.